Oğlum ben fight'lara katılamadığım için resmen fight'ları, ejderleri kaybediyoruz. Gerizekalı hala top lane'i daha yeni geliyor. 20 dakikadır top lane'i ben tutuyorum anasını satayım. Hayır vereyim smite'ı, orman oynasın bari. Bu oyun dönerse var ya çıldırırım gerçekten. Kha'Zix'e erken seviyede kasması ne zormuş ya. Hecarim gibi zannettim. Dalıyorum paldır küldür.
<laughs>
Hecarim çok basit çünkü. Orman dönüşü, gank atışı. Kha'Zix daha zor geldi şu an bana. Top lane'imiz ölmesin ya. Ben free'yi topladım, bir tane eşya aldım da.
Ne durumdasın kankam sen?
Ben free topladım bir tane. Eşi kestim ama işte böyle birkaç kill daha almam lazım kasılmam için.
Güzel. Bu adam çok pushluyor ya.
Sana gelebilirim. Ben bir şu mavi ormanı döneyim. Ben ona gireceğim ya. Öldürdün mü sen onu?
Evet.
Çok güzel.
Ignite'ını aldım. Level'in altı oldu mu?
Rakip ne yapıyor ya şu an? Evelynn 6 olmadı galiba. Ben bota inmem lazım.
Şuraya bir seriden pushlayayım ben de.
Adamlar inanılmaz totemle oynuyor ya.
Kanka girelim buna. Geliyorum ben. Oo, her taraf ward lan.
Aynen.
Bu adam yok. Kanka dikkat et. Ben yeni geliyorum base'den.
Geldim. Girebiliriz. Evelynn burada.
Tamam. Güzel.
Şunları alalım hemen hızlıca.
O bana nasıl tuttu lan? Exhaust yedim ya.
Neyse ben eşya aldım gene.
Exhaust yemeseydim orası net win'di ya.
2'ye 3 takas. Yani gene çok sıkıntı değil aslında da. Daha evet.
Eve benden shutdown aldı. O kötü oldu. 450 gold aldı benden. Tamam da Nati artık çık oradan be.
Ben bir E'mi geliştireyim 11'de de çok daha rahat edeceğim. Orada kaçamadım. Kill'i aldım. E'ye basıyorum. Bir baktım E'mi açmamışım. Q'yu açtım ilk.
Ben kötü durumda değilim kankam.
Ya gerçekten söveceğim bu Evelynn'e şimdi ya.
Geliyorum ben sana doğru. Geldim hatta.
Gel kanka şunu keselim.
Ultim yok ama W'm var. Ultileyemez o. Zaten ultisi yok onun. Daha yeni attı. Çok güzel.
Tamam hallettik burayı aga.
Tamamdır.
Smite'ım yok.
Flash'ım olsa keseceğim bunu.
Ama aldık burayı. Oraya kanka Evelynn var.
Kanka şunun cana bak.
Evelynn var. Dikkat et.
Tamam. TP atacağım ben. Bir de. Flash'ım olsa kesmiştim ben onu ya.
Tamam. Aldık Evelynn'i.
Kanka ben bayağı iyi durumdayım şu anda.
Ben de ben de. Daha erken seviyede ben böyle sen var ya, late'de bunları yok edeceğim. 93 CS, 84 CS artı 3 kill bir asistim var. Bir tane de play çıkardım şimdi. Çok güzel oldu.
Set de iyi duruma geldi. Okey, şu an genel olarak iyiyiz.
Bir seviye bir seviye önündeyim ben bu adam. Uf, çok fena dövdüm adamı. Kestim ben bunu.
Okey.
Öyle orada. Salak herif. Kanka bunun kontrol wardını aldım buradan. Baskın gelebilirsin.
Geliyorum. Geliyorum.
Çok vurdu. Ama benim flash'im var. Çok kötü attım ultiyi. Ay. Yiyordum az daha.
Kanka dikkat et Evelynn'e. Ha, Evelynn bottaymış, okey. Ben bota ineyim. Botta free var ya. Koş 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 koş.
Canım az ama toplarız orayı. Çok rahat toplarız.
Aynen, alırız her türlü.
Benim W'm var.
Şurada hızlanacağız.
Kanka Niyazmam var. W'm. Geldim. Devam kankam. Öl lan.
Süper ya. Bu kadar ya.
Ulti de atamıyor ya benim W varken.
Aynen. Kanka çok vuruyor daha şu an. Benim 11 karasat oldu. Ben de vurmaya başladım.
Seni şuraya bir ward atayım. Kanka daha dakika 16 benim şey tamamlandı yükleri Serap.
Oo.
Tamam artık yürüyemeyecekler ya. Şey aldım. Liandry aldım. Şey Riley. Üstüne de Liandry çakarım bunu. Bizonya.
Süper. Sett çok agresif oynuyor ya. Biraz daha sakin olsa hiç ölmeden maçı bitirecek. Ben şöyle bir tarayıcı alayım. En iyisi. Evelynn var ya, tarayıcı aldım. Bir de kontrol totemi.
Kanka şu an yürüyemezler ya. Biz seninle var ya yok ederiz şu an girdiğimiz yeri.
Aynen. Ben şimdi şu an tapa mı çıkayım, Ejder'e mi gideyim bilemedim.
Kanka Ejder ward'lu zaten, ben top'a gidiyorum.
Kanka ben tapa... Tamam ben de geliyorum tapa. Kanka W koyduğum gibi adam bitik. Bekle beni, sakin ol. Beraber girelim ona.
Ben kuleyi korumaya gelmiş gibi yapacağım.
Tamam. Çıkıyor mu direkt?
Çıkıyor. Niye?
E geldim ben ona. Devam et devam et gel.
Geldim.
Nereye oğlum? Flash.
Bir tane Q atsam ölecek. Öldü.
Çok iyisin. Şey var ya kanka, Riley yürütmüyor adamları. Bunlar ejderi mi toplanmış?
Evet. Aldılar Ejder.
Tamam ben kuleyi alayım buradan. Gel kankam. Double mabul atıyorlar ha.
Aynen. Biz açtık ana inhibitörü burada.
Dönmeleri lazım. Dönerlerse de benim de ultim var.
Minyonumuz olsa geliyor gerçi.
Geldi geldi. Wave'imiz geldi. Kanka W'm var, ultim var. Hiç sıkıntımız yok.
Tamam. Çıktık ya direkt.
Kanka hop.
Tamam sen oradan kaç.
Sıkıntı yok.
Ben bir ormana döneyim ya.
Dön dön.
Kanka ben W'yu da geliştireceğim. Efsane olacak öyle. Çok yavaşlatıyor.
Aynen.
İnanılmaz bir slow atıyor ya W. Ben gene taptayım mecburen.
Geliyorum. Lan oğlum. Ne yapıyorsunuz? Serap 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 Serap. Sıçtım altıma ya. Bizim Xayah niye gelmiyor? Ya öldüm.
Oo, Irelia kesti beni.
Lan 3 gün 3 gündür savaşıyoruz. Xayah gelmiyor. Botta farm yapıyor.
Oğlum ben fight'lara katılamadığım için resmen fight'ları, ejderleri kaybediyoruz. Bu gerizekalı hala top lane'e daha yeni geliyor. 20 dakikadır top lane'i ben tutuyorum anasını satayım. Hayır vereyim smite'ı, orman oynasın bari.
<laughs> En azından bir işe yarar.
En azından gitsin ejder mejder çalsın. Yarım saattir top lane demiş. Şerefsize bak ya. Sinir etti beni.
Kanka Leon'un ultisi yedim. Üstüne Xayah E'si yedim. Adamlar ağzıma vurdu CC'leri.
Burada.
Xayah bekliyor. Evelynn bende. Kanka Evelynn burada bir yerde. Dikkat et.
Ne yapıyor lan bu eş?
Temiz döverim. Aa şey varmış. Görmedim lan. Hayır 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 onu yemeyeyim. Devam kanka. Çok iyi.
Ölmeyeyim ya.
Abi bir de ölmedin değil mi? Adamsın sen.
Ben orada şeyi tekledim. Çıktım direkt. Evelynn'e. Evelynn ölmedi gerçi de dip cana kalmıştı. Ben öldüm ya.
Bak Zayan ultisi var, şeyi var. Adam atmıyor ya. İnatla atmıyor.
Oo. Ben odak dağıttım orada ama bir şey yapamadım ya.
İkinci ejderim verdik.
Evet. Bir de en önemli ejderlerden bir tanesini verdik. Hatta iki tanesini. Ulti bekleme süresi, saldırı gücü, yetenek gücü. Biz sadece can yenileme ejderini aldık gibi bir şey oldu.
Olsun, okyanus da iyidir kanka. Bulut ruhu çıkması bizim şansımıza ya. Sana çok yarıyor bulut ruhu.
Aynen.
Sete, Nati'ye. Bizim Xayah çok kötü ya. Adam ulti bile atmıyor TP'de. Mavin var mı?
Kanka o İrelia'ya girelim.
Kanka mavi alıyorum.
Al al al. İrelia'ya girelim kanka. Ama geri dönecek büyük ihtimal.
Tamam. Kanka TP'm 40 saniye. TP'm yok. Savaşmasınlar. Ama satmayın orayı artık ya. Of. Kanka girer miyiz oraya?
Gireriz de. Ben Evelynn'i tekliyordum. Leona geldi ya.
Bana help lazım buraya. Ben tutamam burayı.
Kanka Zoe tuttu beni. Bu adam flash. Dönemiyorum arkadaş. Adam bırakmıyor beni.
Ben gitmeye çalışacağım oraya ama. Aynen, ben de gidiyorum kanka.
TP atıyorum.
Geldim. Buradan bot geliyor. Keselim onları ya. Acil kesmemiz lazım.
Aldım ben bunu.
Tamam.
Tamam. Ultiyi koydum kafasına. Şu an çok hızlı baron alırız da biri tutsun.
Buradalar, buradalar. Kanka buraya help lazım. Burayı alalım.
Çok rahat alırız baronu da. Geldim. Geldim geldim geldim. Nati hadi.
Ama yani ben bütün hasarı ben yiyorum Nati'nin yemesi gerekirken.
Ya oğlum bunlar salak mı? Tamam. Şey yapamazlar. Flash atamazlar. Devam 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 devam. İleriye gidiyorum şuradan. Kanka Q atamaz. Tamam flashladı. Bu kadar. Kanka.
Benim ormanımı dönün ama, tamam mı? Ben geri kalayım.
Kankam ebeyi çıkarttığımız gibi çok seri baron alırız.
Aynen. Ben direkt Evelynn ve Ashe ve Zoe fokusluyorum direkt zaten.
Benim damage'im şu an çok yüksek.
Diğerleri hiç umurumda bile değil, diğer ikisi.
Ya bir pozisyon yaratabilsek.
Zoe'yi keselim, keselim, keselim.
Arkadan kapatıyorlar bizi.
Geldim.
Sıkıntı yok.
Tekledim direkt.
Benim daha şey var. Hayvan gibi life steal'im var. Ben ölmem. Yalnız fokus gel. Şundan ben biraz can çekeyim.
Ama onu bana sal ki can çekeyim. Çocuk.
Şeyim yok.
Tamam kanka, sıkıntı yok.
Smite'ım.
Şu lifesteal'ime baksana. Aldık aldık. 3K para var. Rabadon 3600.
Ne yapıyor orada?
Bana tek atın diyor kanka.
Bak nasıl slow koydum, gördün mü?
Aldın mı onu sen?
Aldım ya.
Güzel.
Tek yedi, hack dedi. Ben Dead Dance aldım direkt ya. Üstüne bir de koruyucu alırım.
Kanka.
Kanka beni direkt teklediler ya. Ama size vakit kazandırdım. Kesersiniz orayı.
De Nati hani bir çıpa tutaydın.
Oğlum set de ölmüş ya. Çok kötü şu anda durum.
Benim Zhonya almam lazım ya. Olmuyor böyle. Leon'a yapıştım mı çıkamıyorum içinden.
Ben gireceğim Zoe'ye.
Kanka görüş verdim oraya. Gireceksin de kim takip edecek kanka, baksana şunun tiplerine. Ya bir pozisyon alsak hayvan gibi hasarım var. Ya bak öyle fight yok ama ya. Dar alanda savaş mı çocuk? Ya ne yapayım lan oraya? Ya yeme onu, yeme onu, yeme onu. Of canım kalmadı.
Çok güzel ulti ya. Ama Ashe çok güçlü kanka.
Exhaust yedim, exhaust.
Ashe'i ben Zoe'yi tekledim, Ashe kesti beni. Direkt bence ikimiz Ashe fokusu yapmamız lazım bence.
Adamda şey var. Geçes var. Kanka işte benim fokusladıklarına çıkamıyorum içlerinden. Ya şey de lazım anasını satayım. Morello da lazım.
Aynen.
Bizim ADC'de beyin yok ki cellat alsın. Bak karşı ADC birader itemlere bak.
Aynen.
Tertemiz build çıkmış çocuk. Yetişmeye çalışıyorum oraya.
Aldı lan, çok güzel ya. Ashe öldü.
Tamam. Şimdi gel barona. Gel barona.
Görüş var mı burada? Yok galiba, tamam. Direkt yardır ya.
Kanka ben oynatmam onları. Gelsinler. Ne oldu? Atamadım mı Q'yu? Geri zekalı. Bu kadar.
Ejder var 20 saniye. Kanka flash'ım var. Ultim var.
Benim de smite'ım var. Bir gelsin şöyle bir ejder.
Geldim.
Tamam.
Ben de şuradan biraz can alayım. Evelynn burada.
Girebiliriz.
Tamam. Aldım sen onu. Ha, ultim attı.
Adam zor ya, evet.
Geldim geldim, buraya geliyorum. Buraya geliyorum. Buraya geliyorum. Şu tarafa doğru gidecek.
Kanka o kaçtı oradan.
Nereye?
Okey.
Teleportum yok şu an. Ama sadece buradan ilerlesek alırız. Devam et, devam et, devam et. Açtık inhibitörü. Good job. Mid'e dön buradan. Ama çıkmayı bil çocuk. Vallahi iki tane vurdum yamulturum seni. Ya bir yürü git, bir K hasar atıyor ya. Salak karakter.
Ben base atmam lazım acil. Item alacağım.
Benim de.
Ben full build'im şu an.
Ama yakalanma artık ya.
Nati neden Leona'ya atıyor da Ashe'e ve Evelynn'e atmıyor ultiyi? Yani set satıyor resmen. Xayah ayrı satıyor. Allah'tan siz varsınız yani.
Serin gel aslan parçası.
Kestim onu da yetmedi.
Bitti oyun ya.
5 saniye set de yetişemez. Ya onu da yemezsin ya. Bitti bitti. Aha bitmedi lan.
Bu oyun dönerse var ya çıldırırım gerçekten. Tam bir YouTube videosu oldu bu.
Kanka daha ne yapayım orada ben ya.
TP'si bak, Sett'in şu an TP'si olsa oyun bitmişti.
Her şeyi bastım anasını satayım. Bende var da işte atamıyorum. Şu an şurayı hayvan gibi korumamız lazım. Evelynn var.
Şu an yani şu an sadece şansımız var oyunu bitirmek için, başka şansımız yok. Ben direkt koşacağım.
Teleportu atabilirim kanka.
Ben direkt koş.
Teleport atabilirim.
Ben direkt koşuyorum kanka.
20 saniye. Ama doğacaklar işte.
Ben ultiyle girip yarmaya çalışacağım.
Karşının tipisi var mı? Belki Zoe alabilir şeyden.
Evet.
Jhin'den.
Evelynn de koşacak direkt ya.
Kanka doğdular.
Evet. Ben base'e dönüyorum. Of. Ya şu Sett'in hataları yüzünden oyunu kaybediyoruz ya. Ona üzülüyorum.
Ya birini kaçırırsak bitti oyun. Ya dönsene geri zekalı hala bekliyor ya. Adamlar dümdüz yürüyecek, oyun bitecek ya. Evelynn'i gözden kaçırmayın kanka. Burada karşıladık karşıladık. Savaşmasın kimse. Savaşma savaşma savaşma. Bekle. Ben kanka tuttum burayı.
Tamam eşe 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 eşe.
Bir o mu kaldı?
Evet, dal dal dal. Ben koşuyorum direkt. Aynen TP süper. Kanka bu oyunu kazanıp ya inanılmaz şu oyunu kazanıyor olmamız. Aga. Nasıl bir oyun kazandık farkında mısın?
Yemin ediyorum kanka şu an var ya sadece junk ve mid diff'e kazanıyoruz. Başka hiçbir şey değil.
Evet. Evet. Skorlarımız gerçekten çok iyi.
Kanka arkada 3 kişiye ultiyi bir koydum. Direktman gittiler adamlar.
Of çok iyi ya. Çok güzel.
Kolaydı.
Direkt YouTube bu video. Sett'in salaklığı yüzünden oyunu kaybedecektik ya.
Bak birimiz geri düşsek, birimiz geri düşsek gitmişti bu oyun ya.
Evet.
40K güzel.
Oha. 40K. Ben 31K. 27K Xayah.
Set 59K vurmuş güzel.
Sett 59K. Sett full fight attı zaten. 1v5 attı sürekli.
Zaten ondan sattı ya.
Aynen. Benim hasar da normal bence.
Bir vurdu be.
Ben sadece free'leri toplamaya <laughs> geldim o şey. Fight sonunda geliyor abi.
Kanka zaten Kha'Zix'in işi o.
<laughs> Gördün mü eşi nasıl şey yapıyorum?
Sen orada Eve ile eşi tuttun.
Tekliyorum.
Ben diğer zaten üçünü çıkardım arkada.
Aynen.
Bana zaten o ikisi zaten sıkıntıydı.
38 LP oldu benim. Plat 4.
Şöyle bak. Kaç kill katkısı var? 32 bende var. 29 sende var. Maşallah iyi iyi. Güzel yapmışız.
Ya bence çok iyi. Aynen.
Botumuz biraz geri zekalı olmasaydı çok rahat kazanırdık zaten bu oyunu da.
Aynen.